Huzur içinde yeniden ayağa kaldıracağız. Öyle beşli çeteler var, araya adam koydular, benimle görüşecekler. Olur ya Kılıçdaroğlu gelirse efendim bize hesap sorar mı diye. Adalet içinde biz, devlet zulmetmez. Devlet zulmetmez. Devlet adaletle yönetilir. Birisinin hakkı yenmişse oradan alacaksınız, adalet içinde haksızlığa uğrayana teslim edeceksiniz. Dolayısıyla çetelerden de hesap soracağız. Beşli çeteler, onlu çeteler, bunlardan da hesap soracağız. Hiç kimse endişe etmesin. Adalet için ne gerekiyorsa tamamını yapacağız. Birileri alıyor. Buradan paraları, dolarları Amerika'ya gönderiyor. Amerika'da kendilerine evlat, öbür evladı da paraları alıyor. Kendisine 35 katlı gökdelenler yapıyor. Bay Kemal bunu seyredecek. Seyreder miyim? Seyretmem. O paraların tamamını alacak. Paraların tamamını. Getireceğim Türkiye'ye ve bu millet için harcayacağım. Öyle parayı hortumla yurt dışına götür, kendi dünyalarını yap, ben de bunu seyredeceğim. O zaman adalet nerede? O zaman ben niye adalet diye bağırıyorum? Ben niye haksızlık var diye bağırıyorum? Bunu yapacağız, gerçekleştireceğiz. Ama bütün bunları yapmamın tek bir yolu var. Altı lider bir aradayız. Altı lider bir aradayız. Her birimiz ayrı partiyiz. Ama her birimiz bu ülkede demokrasi olsun istiyoruz. Bu ülkede güzellikler olsun istiyoruz. Birlikte yaşayalım istiyoruz. Görüşlerimiz farklı olabilir. Elbette buna saygı duyacağız. Ama demokrasi konusunda, adalet konusunda, hak hukuk konusunda beraberiz. Devlet liyakatle yönetilir, adaletle yönetilir. Bu konuda da birlikteyiz. Birlikte oturacağız ve birlikte karar vereceğiz. Belki şu soru gelebilir aklınıza. Neden Cumhurbaşkanı adayınızı hemen belirlemiyorsunuz diye. Millet bunu bekliyor diye söylüyorlar. Hayır efendim. Önce bir hükümet programının ortaya çıkması lazım. Bizim neleri yapacağımızı millete bir anlatmamız lazım. Olay bir Cumhurbaşkanı olayı değildir. Olay Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeniden ayağa kalkması olayıdır. Beraber inşa edilmesi olayıdır. Yeniden inşa edilmesi olayıdır. Siz ekonomide ne yapacağınızı anlatmazsanız, adaleti nasıl sağlayacağınızı söylemezseniz, işsizliği nasıl önleyeceğinizi söylemezseniz, teknoloji devrimini nasıl sağlayacağınızı söylemezseniz, o zaman neyi yapacaksınız? İlla bir aday olsun. Aday ne olacak yani? Ali olur, Veli olur. Ama siz memleketi ayağa nasıl kaldıracağınızı söylemeniz lazım.
Uzun yıllardır devam eden bir toplumsal barış sorunumuz var. Bu toplumsal barışı nasıl sağlayacağımızı söylememiz lazım. Artık yeter değil mi? Kavgaya son vermek gerek değil, gerekmiyor mu? O zaman oturup konuşmamız lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçerken yeni bir yol haritasını nasıl yapacağımızı millete anlatmamız lazım. Millet bütün bunların hepsini bilecek. Neyi nasıl yapacağımızı bilecek. Vaat ettiklerimizi bilecek. Ondan sonra bir cumhurbaşkanı adayı belirleriz. Önemli olan nedir? Önemli olan var olan yapıyı değiştirmektir. Darbe hukukundan arındırmaktır. Haksızlıklara karşı durmaktır. Eğer haksızlıklara karşı durmazsanız bu iş yürümez. Adaletsizliğin olduğu yerde devlet olmaz. Adaleti sağlamak zorundasınız. Bunu yapacağız ve bunun kavgasını veriyoruz. Bir şeyimiz daha var. Aile destekleri sigortası. 9 sigorta dalı var değerli kardeşlerim. 9 sigorta dalı. İşsizlik sigortası, emeklilik sigortası, yaşlılık sigortası, hastalık sigortası gibi 9 sigorta dalı. 9. sigorta dalı aile destekleri sigortası. Yani bir ailenin geliri yoksa, bir ailenin geliri asgari ücretin altındaysa bu sigorta dalı o aileye düzenli bir yardım yapar. Nereye? Banka hesabına yatırır. Bizim kendi projemiz kadının banka hesabına yatıracağız parayı. Kadın emekli gibi, işçi gibi, memur gibi gidip aylığını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Kimse onun yoksul olduğunu bilmeyecek. Onun onurunu koruyacağız. İnsan onuru kadar değerli bir şey yoktur. Yoksulluk kader değil ki, işsizlik kader değil ki. Siz iş verdiğinizde iş mi çalışmadılar mı? Yarım, asgari ücretin yarısıyla çalışan yüz binler var, ben bunun farkındayım. Bütün bunların tamamının değişmesi lazım. İnsan onurunun korunması lazım. Dolayısıyla aileye eğer yardım yapılacaksa onun yoksulluğu teşhir edilmeden bu yardımın yapılması lazım. O ailenin onurunun korunması lazım. Aile destekleri sigortasının felsefesi budur. 9. sigorta dalıdır. Bu sigorta dalını getirmeyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1971 yılında taahhüt etmiş. Ben bu sigorta dalını getireceğim. Yani hiçbir evde benim devlet bana sahip çıkmadı demeyecek hiç kimse. Herkesin mutlaka bir geliri olacak. Bu. 1971 2022. 51 yıldır bu sigorta dalı çıkmıyor. Niçin?
Çünkü yoksulluğu siyasete alet ediyorlar. Ben sana şunu vereyim, sen bana oy ver. Ben sana şunu vereyim, sen bana oy ver. Türkiye'yi bu ayıptan kurtarmamız lazım. Kime oy verirse versin. Bu vatandaş benim vatandaşım. Başımın üstünde yeri var. Yoksulluğu varsa yoksulluğu gidermek devletin görevidir. O nedenle devlete biz sosyal devlet diyoruz. Sosyal devlet fakirin fukaranın yanında olan devlet demektir. Sosyal devlet beşli çetenin yanında değil. Evladına iş bulamayan annelerin yanında duran devlete biz sosyal devlet diyoruz. Karnı doyan bir aile varsa ve hepimizin karnı doyuyorsa o devlet sosyal devlettir. İşsizlik yok ediliyorsa o devlet bir sosyal devlettir. Konuşmama ne diye başladım? Anayasa madde 49'da çalışmak herkesin hakkıdır. Sizin hakkınızdır bu. Bu hakkı size teslim edecek olan siyasi iktidardır. Bu hak size teslim edilmiyorsa anayasa, anayasal görevini yapmıyor demektir. Böyle bakmamız lazım. Böyle değerlendirmemiz lazım. Bir şey daha. İşe alımlar, devlete liyakat. Türkiye matematikte Türkiye yedincisi olan genç bir evladınız sözlüde elendi. Niye eleniyor? Yedinci ya. Milyonlarca kişi giriyor sınava. Türkiye yedincisi. Çünkü dayısı yok. Çünkü onu destekleyen kimse yok. Çünkü torpili yok. Bunu kaldıracağız. KPSS'ye girdin mi sınavı kardeşim? Yedinci mi oldun? Sözlü mözlü yok. Doğrudan doğruya ataması yapılacak bu kişinin. Böylece torpil denen olayı bitireceğiz. Torpili bitireceğiz. Torpilin olduğu yerde hak ihlali vardır. Adaletsizlik var demektir. Biz bu konuda 6 siyasi partinin genel başkanı olarak anlaştık. Devleti adaletle yöneteceğimiz konusunda anlaştık. Devleti yeniden inşa edeceğimiz konusunda anlaştık. Adalet sadece dediğim konuşmamda ifade ettim. Sadece mahkemelerde değil. Mahkemelerde de adaleti sağlayacağız. Torpili olan istediği kararı çıkarabiliyor. Telefon ediyorlar, istedikleri kararı çıkarıyorlar. Benimle ilgili de çok sayıda tazminat davası açıldı. Açılmaya da devam ediliyor. Sanıyorlar ki Kılıçdaroğlu geri adım atacak. Ya sizin feriştahınız gelse geri adım atmaz. Bu milletin hakkı hukuku için. Hakkı hukuku için. Bu ülkenin, bu coğrafyanın neresinde olursa olsun, doğu, batı, güney, kuzey, beraber birliği ve bütünlüğü sağlayacağız. Beraber ve birlikte. Birlikte mücadele edeceğiz. Ve bu mücadelenin hayata geçmesi için bir şeye ihtiyacımız var. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bize oy vereceksiniz. Açık ve net söylüyorum. Bize oy vereceksiniz.
Ve biz Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Çürüyen devlet yapısını yeniden ayağa kaldıracağız. Liyakati yeniden getireceğiz. Adalet yeniden gelmeli buraya. İster doğuda ister batıda. 85 milyon kucaklaşacağız ve helalleşeceğiz. İşin özü budur. Roboski'ye gittim, helalleşmek için oraya da gittim. Niye gitmeyeyim? O annelerin dramını bilmiyor muyuz? O babaların dramını bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Biz artık Türkiye'ye yeni ve temiz bir sayfa açmak zorundayız. Herkesin inancına saygılı, herkesin kimliğine saygılı, herkesin özgürce yaşadığı, herkesin düşüncesini özgürce ifade ettiği bir Türkiye'yi inşa etmek istiyoruz. Düşünce özgürlüğü kadar değerli bir şey var mı? Herkes istediğini söylesin. Ne olacak yani? Akıl akıldan üstündür diyoruz. Akıl akıldan üstünse ben konuşacağım, öbürü konuşmayacak. Niçin? Belki o çok daha iyi şeyler söyleyecek. Belki çok daha güzel şeyler yapacak. Biz yeni bir sayfa, yeni bir yol haritası inşa etmeye çalışıyoruz. Beraber ve birlikte. Ve bunu yapacağız. En büyük güvencemiz sizlersiniz ve bu ülkenin gençleri. Gençler için bir şey söyleyeyim. Yaklaşık 6 milyon genç ilk kez sandığa gidip oy kullanacak. 6 milyon genç. Bu gençler özgürlük istiyorlar. Bu gençler rahatlıkla tweet atayım istiyorlar. Bu gençler bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında rahat gezmek istiyorlar. Bu gençler iş istiyorlar. Bu gençler çalışmak istiyorlar. Bu gençler demokrasi istiyorlar.